Arkadaşlar bu yazımızın konusu ise EasyLCD Mobile ile e, T C P e, Server dediğimiz e, bir sunucunun e, çalışması anlatılacak. Bu sunucunun çalışmasına göre de biz Arduino ile E S P seksen iki altmış altı varmış gibi bağlantı yaptığımız için bu programı hem L C D olarak hem de bir E S P seksen iki altmış altı olarak hem de bir R T C olarak e, kullanabileceğiz arkadaşlar. Tabii ki bu EasyLCD Mobile'in şurada gördüğünüz gibi çeşitli kullanımları var. E, buradaki kullanımda mesela ThingSpeak dediğimiz bulut sistemine, M Q T T sistemine daha doğrusu gönderebileceğimiz e, bilgiler, alabileceğimiz bilgiler, etkileşimli çalışabileceğimiz durumu anlatıyor. Yine burada EasyLCD e, ile yani L C D modülü ile e, bir de E S P modülünü kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Bunun yanında tabii ki R T C devamlı var. Çünkü telefonun sistem saati doğru olduğu için ve Arduino'da R T C olmadığı için R T C modülü yerine istediğimiz zaman e, EasyLCD komutlarını kullanarak buradan saati, dakikayı ya da günü alabiliriz arkadaşlar. Burada mikrobotik nokta com'da eski yazılarımı takip ederseniz bunu baştan başlamanızı tavsiye ederim. Çünkü ilk çalışma mantığını anlatan kısım bu şekilde EasyLCD Mobile programı ile eski Android telefonları hayata döndürme demiştik. Burada mantığı anlatılıyor. Zaten bunu anladıktan sonra geri kalanını da rahat rahat sizler de e, değiştirebileceksiniz. İstediğiniz şekilde ayarlayabileceksiniz arkadaşlar. Zaten kaynak kodları var. Ben şu anda bu videoda bunun çalışma sistemini anlatacağım fakat çalıştırmayacağım. Çünkü e, çalışma kısmı da ayrı bir video olarak e, yapmayı düşünüyorum. Çünkü ikisi bir arada karışacak ve uzun bir video olacak. Bu şu anda en düşük, e, elimdeki en düşük Android iki nokta üç nokta altı dediğimiz Galaxy Y, e, Samsung Galaxy Y e, ile kullandığım e, bir telefon, e, şey programı. Şimdi iki nokta üç nokta altı dediğimiz zaman çok eski bir telefondan bahsediyoruz. O yüzden eski telefonlarınızı L C D olarak kullanabilirsiniz, R T C olarak kullanabilirsiniz, E S P olarak kullanabilirsiniz ya da hareket sensörü ya da başka e, telefonunuzun bulunan sensörlerini Arduino'ya direkt olarak bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Arduino bunları nasıl kullanır derseniz, Arduino bunları EasyLCD dediğim, daha önce şurada EasyLCD modülü açık kaynak olarak paylaşmıştım. Şöyle bir modül yapmıştım. Bu modülün e, komut sistemi kolay anlaşılabilir bir komut sistemiydi ve kütüphane yoktu. Bu programda da hiçbir zaman kütüphane kullanmayacaksınız arkadaşlar. E, bu EasyLCD modülünü e, isteyen tabii ki yapabilir. P C B'sini bastırabilir, e, işlemcisini koyabilir. Fakat bu e, kart şu anda bizim döviz yükselmesinden dolayı çok e, fiyatı çok yükseldi. Buna alternatif ne olabilir derseniz projelerinizde artık bir kart kullanmanıza gerek yok. L C D olarak telefonunuzu kullanabilirsiniz. En eski telefonda bile çalıştığına göre sizin en yeni telefonlarınızda da çalışacaktır arkadaşlar.
Bunun çalışma sistemi şu şekilde. Arduino ile Bluetooth üzerinden şöyle bakabiliriz. Bluetooth üzerinden haberleşme yapar. Bütün haberleşmeyi bu sağlar. Ee, ya da eğer Android dört nokta dördün üzerinde bir telefonunuz varsa ya da tabletiniz varsa bunu da e, U S B O T G olarak e, cihaz destekliyorsa U S B O T G üzerinden de çalıştırabilirsiniz. Şu birinci konuda EasyLCD Mobile'in hem Bluetooth üzerinden hem de U S B O T G üzerinden nasıl çalıştırabileceğinizi anlattım. E, isterseniz Bluetooth modülünüz varsa kolay olarak elinize alabildiğiniz şekilde böyle bağlantı olmadığı için rahat rahat telefon tutabiliyorsunuz. İstediğiniz zaman Bluetooth haberleşmesine bağlandığınız zaman e, bilgileri alabilirsiniz. Bir yere koymak zorunda da değilsiniz. Ama U S B O T G dediğiniz zaman da U S B'de devamlı bağlamak zorundasınız e, çalışmasını görmek için. O zaman da şunu yapabilirsiniz. E, sistem kapalıyken e, U S B kısmını takarsınız telefonunuza. Kendi yeni cihazınız da olabilir. U S B kısmını takarsınız e, ve bilgileri aldıktan sonra telefonunuzu söküp e, sistemden alabilirsiniz. E, ya da benim yaptığım gibi eski bir telefonunuz varsa bu telefonu buraya e, projeleriniz için kullanmak için buraya koyabilirsiniz ve devamlı Bluetooth'tan da bağlayabilirsiniz. İsterseniz U S B O T G'den de, ama Android iki olduğu için, iki nokta dört civarı olduğu için bunu U S B O T G olmuyor. O yüzden mecburen bu kullanılırken mecburen Bluetooth kullanıyorum. Çünkü e, Bluetooth yerine Wi-Fi de kullanabilirsiniz ama bu kısımda şöyle bir şey var. E, şu anda ben E S P'yi kullanacağım için, Wi-Fi kullandığım için e, E S P e, modülünde de e, başka işlemler yaptıracağım için sadece Bluetooth'la kullanıyorum. İsterseniz programınızı yapıp bunu Wi-Fi olarak da kullanabilirsiniz. Sadece haberleşme sonuçta. Haberleşmeniz e, olduktan sonra EasyLCD komutları değişmez zaten. EasyLCD komutlarını da göstereyim. Şu setup kısmında görüyorsunuz arkadaşlar, L C D'ye write yaz komutu var. Arkasından birinci satır, üçüncü sütuna yaz diyorum ve ne yazması gerektiğini yazıyorum buraya. Bu şekilde e, akılda kalıcı komutlarla e, kütüphaneye gereksinim olmadan direkt L C D'ye yazdırabilirsiniz. Normal L C D takarsanız tabii ki farklı bir e, kütüphane kullanıyorsunuz ama EasyLCD'nin şu kartını kullanırsanız şöyle bir kart yapabilirsiniz. Çünkü açık kaynaklı bu kartı kendi kullanımlarınızda yapabilirsiniz. Ticari kullanım hariç kendi kullanımlarınızda yapabilirsiniz. Bu kartı oluşturup EasyLCD olarak da kullanabilirsiniz. Seri port üzerinden kullanabilirsiniz arkadaşlar. Seri port üzerinden sadece şunu göndermem yeterli. Şunu gönderiyorum. Ekran yaz dediğimiz kısım ise bu e, EasyLCD mobilde de aynı şekilde geçerli. EasyLCD'nin kendi kartında da aynı şekilde geçerli. EasyLCD mobilde direkt olarak karşı tarafa yaz, yaz diyebilirsiniz. Yazıp yazmadığını bilmediğiniz için bir büyük bir e, şey verirsiniz, süre verirsiniz. Arkasından bir tane daha yaz diyebilirsiniz. Eğer hızlı bir yazım söz konusu değilse bu şekilde hiç geri bildirim almadan yazdırabilirsiniz. Fakat e, daha kısa sürelerde yazmasını istiyorsanız o zaman da ekran yaz dediğimiz kısımda geri bildirim noktasını kontrol ediyoruz arkadaşlar. Biraz sonra diğer videoda gördüğünüz gibi e, sistem ekrana bilgiyi yazdıktan sonra Arduino'ya ya da kendi e, işlemci kartınıza L C D R diye bir e, komut yollar. Bu da R ready demektir. E, onun baş harfi olarak ka- kabul edildi. O yüzden L C D R geldiğinde ben hazırım, bir tane daha yolla demektir. Arduino L C D R'yi aldığı zaman ikinci satırı yollar. L C D R'yi aldığı zaman üçüncü satırı yollar. O yüzden de burada ekran yaz alt programına gönderdik. L C D R geldi mi gelmedi mi? Bunu kontrol ediyor. Bunu kontrol ettikten sonra geldiyse tekrar geri dönüp buradaki satırı yazdırıyor arkadaşlar. O yüzden ne kütüphane var ne başka bir şey var. Sadece komutlar var. Komutlarla L C D'yi yazıyorsam eğer komutlarla da komutlarla da buradaki işlemi yapabilirim demektir. Wi-Fi kısmında, yani T C P server e, kısmını da e, buradaki komutlarla benzer komutlar diyelim. E, L C D yerine E S P var. Bu demektir ki e, program E S P ile ilgili bir komut algıladı. Bu E S P'nin komutlarında da şu kısım komuttur. E S P belirteçtir. E, L C D gibi. Buradaki iki rakam komuttur. Bunlar da koordinat da olarak kullanılabilir ya da e, buradaki koordinat yerine mesela birinci odanın birinci lambası ya da sensörünü kontrol et gibi. Bu şekilde e, bir e, ifade kullanılabilir. İsterseniz bunu e, sadece bir olarak da bırakabilirsiniz ya da e, bölümleme yapmak için de kullanabilirsiniz. Dediğim gibi birinci oda olur, birinci makine olur ya da herhangi bir şey olabilir. E, bölümlere ayırdığınız zaman sadece o noktayı, mesela bir e, maket ev yaptınız diyelim. Maket evin birinci katının bir, bir tane odasının lambasını yakmak istediniz. O zaman birinci katın lambasını, birinci lambasını on duruma getir ya da off duruma getir demektir. Şöyle de bakarsanız ikinci katının birinci odasını on duruma getir diyebilirsiniz. Bu da bir proje olarak e, yapılmasını kolaylaştırıyor. Buradaki komut sistemi EasyLCD'nin komut sistemidir. O yüzden de alış ve verişler birbirine uyumlu olduğu için yine ekran yaz burada kullanılabilir arkadaşlar. Şuradaki L C D R'yi bekleyebilir isterseniz. Ben e, bekletmedim. Direkt olarak bu komutu yönlendirdim ve ekran yaz yazmadım yani burada. E, geri bildirim beklemedim. O şekilde komutu işleme e, sok demek istedim. O yüzden de işleme sokuyor ama geri bildirim vermiyor. Fakat yazı ekranında ise yazılar karışmasın diye ve e, Yavaş yavaş düzgün bir şekilde yazılsın diye buradaki kısımları L C D'ye yazdırırken ekran yaz dedim. Çünkü geri bildirim istedim. Bu geri bildirim geldikten sonra ikinciyi yolladım, üçüncüyü yolladım. Bu da ekrandaki karmaşıklığı engellemek için arkadaşlar. Buradaki şu anda şurada parmağımla e, gösterdiğim test start var. Test dediğim zaman şu anda ekrana yazılar sığmıyor gördüğünüz gibi. Ben ekrana yazılar sığsın diye burada, çünkü telefonların farklı ekran boyutları olduğu için ekrana sığdırmak için bu şekilde şöyle küçültüp büyütebiliyorum arkadaşlar. Ekran boyuna gelebilecek şekilde test kısmında ben bütün yirmi karakteri de görebilecek hale getirilesiye kadar bunu ayarlıyorum. Ondan sonra test kısmına uzun bastığım zaman burada gördüğünüz gibi ekranda bilgiler yazmış durumda. Çünkü Arduino bunları gönderdi. Daha önceden gönderdiği için bunlar burada. Ama programı e, çalıştırmaya başladığımızda bunları tekrar yazacak tabii ki. Bluetooth haberleşmesi sağlandığında. Birinci programı, daha doğrusu T C P Server programının birinci bölümü easylcd dedik. easylcd dediğimiz zaman da bu sefer ne oluyor? E, L C D'de yeni karakter sorunu ortaya çıkıyor. Yeni karakter sorunu ortaya çıktığı zaman da biz buradan yeni karakter vermemiz lazım. Ama e, telefon kullandığımız için ve easylcd'de de zaten kendi E E P ROM hafızası vardı. easylcd modülünde de e, kendi hafızası vardı. Orada yirmi üç karakter alabiliyordu. Şimdi siz de bu telefon için kullanılan e, database kısmını kullanıyoruz burada. Database'de istediğiniz karakterleri koyabilirsiniz arkadaşlar. Orada bakalım içinde var mı? Hemen sıfır diyelim. Sıfırıncı karakter kaydedilmiş mi? Ona bakalım. Hemen gördüğünüz gibi Ş karakteri hazır vaziyette. Siz eğer e, sekiz karakter, daha doğrusu L C D'ler, şöyle söyleyeyim, L C D bilmeyen insan, e, kişiler için söyleyeyim. E, L C D'ler sekiz yeni karakter alma şan, e, kapasitesine sahip. Bu sekiz yeni karakteri e, bir seferde ekranda yazdırabilirsiniz arkadaşlar. Ama Arduino bunun için ne yapıyor? Bir sürü karakter oluşturmak zorunda kalıyordu. Karakter oluşturmak zorunda kalmıyorsunuz. E, daha önceki easylcd mobil programlarına da bakarsanız zaten bunu göreceksiniz. Karakter oluşturmak zorunda kalmıyorsunuz. Yeni karakterin numarasını yolluyorsunuz ve numarasını yolladıktan sonra hemen hafızadan komutla L C D S C komutuyla şu hafızadaki benim yaptığım gibi sıfırıncı karakteri buraya koy diyorsunuz. O sıfırıncı karakteri gidiyor, yani Ş harfini gidip sizin satırınızın içine yerleştiriyor arkadaşlar. Anlamsız karakter, öncelikle anlamsız karakter gelir ama sonrasında e, bu anlamsız karakterler e, buradaki database'den çağrıldığı anda e, yeni karakterlere döner. O yüzden buradan sekiz karakterin üstünde, yani otuz, kırk, elli, altmış diye yeni karakter oluşturabilirsiniz. Hatta Arduino dört nokta dörtte ise, e, dört nokta dört ve üzerinde ise e, U T F sekiz dediğimiz e, böyle gülen yüz, emojiler, bilmem neler, şunlar bunlar, o fontları da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu Arduino iki nokta dört olduğu için, Arduino diyorum pardon, e, Android iki nokta dört olduğu için e, bu e, Unique, e, U T F sekiz e, komponentlerini, daha doğrusu fontlarını gösteremediği için burada kullanamıyorsunuz. Ama Arduino dört pardon, Android dört nokta dört e, sisteminden itibaren U T F sekiz fontlar desteklenmeye başlamış. O yüzden de dört nokta dörtten itibaren U T F sekiz fontlarını da kullanabilirsiniz. Yani bir e, daha önceki yazılarımda okursanız zaten göreceksiniz. Kilohertz bile yazabilirsiniz. Tek karakter olarak kilohertz yazabilirsiniz, megahertz yazabilirsiniz ya da megaohm yazabilirsiniz. Yani bunun tek karakter olarak hazırlanmış fontları, bu fontları kullanabilirsiniz U T F sekiz e, olarak. Bundan dolayı da e, eski telefonlarınızda bunlar çıkmayabilir ama yine de Ş karakteri, Ç karakteri, Türkçe karakterler, bunları çok rahat bir şekilde database'e eklersiniz ve eski en eski telefonlarınızla bile Android olan e, telefonlarınızla bu programı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Ben şunu göstermeye çalıştım. Android iki nokta dörtte eğer T, e, Wi-Fi çalışıyorsa, T C P server çalışıyorsa, Bluetooth çalışıyorsa, EasyLCD Mobile çalışıyorsa en düşük telefonu bile alsanız o e, pro, e, telefonda bu program çalışacak demektir. Onu göstermeye çalışıyorum şu anda. O yüzden e, biraz da yazılar küçük. Elimle tutmamın sebebi de bu. Büyük ekranda da gösterebilirdim ama ben çalışabileceğini göstermeye çalıştığım için e, burada ekranı küçük olan Android iki nokta dördü e, göstermek istedim. Arkadaşlar buradan sonra ne dedik? Bluetooth. Bluetooth e, eşleştirme yapmamız lazım. Şimdi şöyle telefonu çıkardığımda şurada şu kısımda Bluetooth'un yanıp söndüğünü görüyorsunuz. H C sıfır beş kullanıyorum. Bluetooth yanıp sönüyor. Ben e, eşleştirme yaptığımda bu uzun, e, daha doğrusu uzun süreli değil de kısa süreli e, ataklar yapacak şekilde gelecek. Şu kısımda. E, şu anda yanıp sönüyor senkron olarak. Bakalım H C sıfır beşe bağlantı yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yanıp sönme kesildi. Ara sıra sadece bir kere yanıp sönecek. O kadar. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen buraya bakıyoruz. Programımızı resetledik. Evet. Arduino göndermeye başladı. Ve buradan da tabii ki L C D R komutları gitmeye başladı. Şimdi artık Arduino bunları gönderdikten sonra bir de L C D T W var. L C D T W ise e, Arduino'da bulunmayan R T C'nin buradan e, sistem saatini ya da e, tarihini öğrenebilmesini sağlıyor. O da bir komut gördüğünüz gibi. E, bu şekilde bir komutla, yani time write diye çevirdim ama e, isteyen istediği şekilde komut verebilir. Ama programı da ona göre değiştirmek zorunda. E, bu şekilde e, zamanı öğrenebilirsiniz arkadaşlar Arduino ile. Gördüğünüz gibi zaman geldi, sistem saatini buraya yerleştirdi. Bunun dışında zaten e, EasyLCD komutlarını da gördüğünüzde ve birinci bölümdeki yazıyı okuduğunuzda, şu yazıyı okuduğunuzda burada zaten e, animasyonlarını da görebileceksiniz arkadaşlar. E, bu e, çalışma sistemi aynı EasyLCD'nin çalışma sistemi gibidir. Yani seri port üzerinden komut yollanarak çok rahat kullanılabilir arkadaşlar. Hatta ekrandan e, karakter bile okuyabilirsiniz arkadaşlar. Burada Q R kod okuyucu var. Yine EasyLCD Mobile aynı şekilde kalıyor. Aynı çalışma sistemi. İsterseniz Bluetooth, isterseniz U S B üzerinden, ki burada U S B üzerinden çalışması gösterilmiş. U S B üzerinden de çalışabilirsiniz U S B O T G ile. Fakat burada e, neyi kullanıyoruz? İkinci sayfa olarak, yani bu sistemde ikinci sayfa olarak Q R kod okuyucuyu ekledik. O zaman telefonunuz e, Arduino'ya bağlanıyor. Arduino Q R kodu oku dediğinde ikinci sayfaya gidiyor, Q R kodu okuyor. Okuduğu bilgiyi buradan yine birinci sayfadaki ana programla, yani şu programla e, direkt olarak Arduino'ya iletiyor. Komut sistemiyle iletiyor. O yüzden de nasıl ki saati öğreniyorsanız e, Q R kod okuyucu olarak eski telefonunuzun kamerasını kullanarak Q R kod okuyucu olarak bunu çalıştırabilirsiniz arkadaşlar. Arkasından dedik ki E S P modülü olarak ilk çalışma sisteminde e, ThingSpeak gibi bulut sistemlerine, M Q T T sistemlerine e, bilgileri yollayıp alabilirsiniz arkadaşlar demiştik. Bu şekilde de bu yazımız var. Şimdiki ise T C P Server. T C P Server. Onun içinde en altında, bunda başka bir sayfa yok çünkü sayfa olmamasının sebebi devamlı e, dinleme modunda olacağı için başka sayfaya